Merhabalar. Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz 7. sınıflardan rasyonel sayı problemleri ile ilgili bir soru. Geçen hafta da rasyonel sayı problemleri ile ilgili bir soru çözmüştüm. Eğer o soruyu çözüp videodan kendinizi kontrol etmediyseniz şu anda ekrana bırakıyorum. Önce o soruyu çözün, daha sonra buna geçin. Rasyonel sayılarla ilgili bütün hatırlatmalarımı bir önceki videoda yapmıştım. Burada özellikle dikkat etmenizi istediğim şey kalan nokta noktanın ifadesi olmalı. Bu ifadeyi gördüğümüzde bir bütünle arasındaki ilişkiyi bulmakta fayda var. Şimdi bu sorumuzda da göreceğiz. Ama mutlaka yani elimizde 6. sınıftan farklı olarak karşımıza çıkacak problemde kalan bir şeyin şu kadarı diye ifade edilecektir. Bunun bütünün kaçta kaçı olduğunu bulmanız sizin için soruyu daha kolay çözmenize yardımcı olacaktır. Gelin elimizdeki soruya bakalım. Eğer zaten bu soruyu çözerken rasyonel sayılarla ilgili herhangi bir bölümde sıkıntı yaşadığınızı düşünüyorsanız bu konu bir bütün olduğu için toplama çıkarma sorusu çözdük, çarpma bölme çözdük, karesi, kübü, problemler, hangi konuda eksiğiniz varsa o videolara geri dönüp onları izleyip o soruları çözmenizi tavsiye ederim. Esasında rasyonel sayı ünitesini tamamen kapatabilmek için o soruları baştan sona çözdüğünüzden emin olun lütfen. Bakalım soruya. Bir koşucu antrenman yaptığı parkurun önce 6'da 1'ini, daha sonra kalan yolun 5'te 3'ünü koşmuştur. Geriye 1480 metre yolu kaldığına göre bu koşucunun kaç metrelik parkurda antrenman yaptığını bulunuz demiş. Şimdi ilk başta 6'da 1'ini koşuyor. Bunu koştu. Daha sonra diyor ki kalan yolun 5'te 3'ü. Kalan yol dediğimiz şey tamamından koştuğu kısmı çıkarmak. Yani kalan yolun 5'te 3'ü dediği bize 6'da 5'inin 5'te 3'ü. Bu kalıbı konuşmuştuk. Eğer bir şeyin bir şeyi ifadesi varsa bu bize çarpma yapmamız gerektiğini söyler demiştik. 6'da 5'inin 5'te 3'ü çarpmasını yaptığımızda da 5'lerin sadeleştiğini, 3'le 6'nın da sadeleştiğini görürüz. Sadeleştirebilirim ama özellikle sadeleştirmeden bırakacağım. Çünkü ben burada paydamın 6 olduğunu biliyorum. Beraber işlem yapabilmek için bir kez daha, yani bir sonraki adımda payda eşitlemek istemedim. Demek ki ikinci aşamada da 6'da 3'ünü koşmuştur diyorum. Yani yolun 6'da 1'ini başlangıçta koştu. 6'da 3'ünü ikinci durumda koştu. Bana diyor ki geriye bu kadar metresi kalmış. Şimdi 6'da 1'ini koştu. 6'da 3'ünü koştu. Yani 6'da 4'ünü koştu. Geriye 6'da 6'dan 6'da 4'ü çıkartırsak 6'da 2'si kaldı deriz. Yani sadeleştiğinde de 3'te 1'i kaldı deriz. Bana diyor ki geriye 1480 metre yolu kaldı. 3'te 1'inin 1480 metre olduğunu biliyoruz. Bana diyor ki bu koşucunun kaç metrelik parkurunda antrenman yaptığını bulunuz. Yani başlangıçtaki mesafeyi buluyor. Yapmam gereken şey 1480 ile 3'ü çarpmak. 0'ı unut. 8 kere 3 24, 4'ü yazdık. Elde var 2. 3 kere 4 12, 2 daha 14, 4'ü yazdık. Elde var 1. 3 kere 1 3, 1 daha 4. 4440 metrelik parkurda antrenman yapmıştır deriz. Evet, rasyonel sayılarla ilgili son sorumuzdu bu. Bir sonraki sorumuzda yeni üniteye geçeceğiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sorunuz varsa bana yorumlara yazabilirsiniz. Yeni ünitede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.